O nedenle Çanakkale Savaşları'nda en fazla şehit verilen e, memleket e, Erdek, Bandırma e, ve Balıkesir civarıdır özellikle. E, dokuz Ağustos'ta da yine büyük bir zafer kazanılıyor. Anafartalardan e, Conk Bayırı'na geçecek Atatürk. Gece telefon açıyor Nuri Conker'e. Yani alayımda diyor kayıplar da vardır diyor. Zaferimizi kazandık. Sizin orada çorba içmeye geleceğiz ve dinleneceğiz diyor. İşte e, tabii hem arkadaşını karşılayacak hem de komutanını karşılayacak.
Komutanını karşılayacak.
İkisi de tümen komutanı bu arada. Tabii şimdiki tümenler gibi büyük tümenler değil bunlar. E, geleceği sırada Atatürk de yine e, uçaklar bomba atıyor kendisine. Oradan nitekim kurtuluyor. Fazla e, uzun anlatmayayım. E, bir yerde yalnızca geldiğinde on Ağustos günü artık o büyük savaşın kazanıldığı dönemde e, Nuri Conker şakandan vuruluyor ve ağır bir şekilde yaralanıyor. E, Atatürk o sırada geliyor. Arkadaşını kanlar içinde görüyor. E, ona rağmen o yaralı haldeyken Nuri Conker e, Atatürk'e düşmanın nereden geleceğinin e, istikametini gösteriyor. Çünkü daha önceden bir avcı timi göndermiş. Evet. Düşmanın nereden saldıracağını Anzakların söylüyor ve Ağıltepe diyor. Ağıltepe'yi diyor almanız gerekiyor. Eğer almazsanız orası çok hakim bir nokta. Orayı almazsanız diyor kaybederiz diyor ve düşüp bayılıyor. Gerçekten de e, Mustafa Kemal askerlerini topluyor. Nuri Conker'in alayıyla birlikte saldırıyor ve düşmanı oradan geri püskürtüyor. Esas Çanakkale Savaşları'nın kazanıldığı nokta bundan sonraki e, safhalarda başlıyor.
Evet, bu anlamda aslında çok önemli bir adım atılmış oluyor.
O dönemde de orada Conk denilen bir yer var. E, daha sonraki yıllarda bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanunuyla birlikte bir berat veriyor Nuri Conker'e.
Soyadı kanunuyla birlikte.
Senin soyadın Conker olsun diyor.
Peki, peki kitaptaki bilgilere nereden ulaştık? Çünkü içinde baktığımız zaman çok önemli fotoğraflar var. Mektuplar var, hatta kendi aralarındaki yazışmalar var. Daha da önemlisi bir de kitap da var galiba, değil mi?
Evet.
Birbirlerine hatta Hı hı. Nuri Conker'in yazdığı, daha sonra Atatürk'ün ona cevaben yazdığı bir kitap var.
Evet.
Nasıl ulaştınız efendim bilgilere, belgelere?
Şimdi e, bin dokuz yüz on yılında Arnavutluk isyanına da beraber gidiyorlar. Okul yıllarında da beraberler. Lisede, askeri, lisede, akademide her yerde beraberler. bin dokuz yüz on birde meşhur Trablusgarp Savaşı'na gidiyorlar. bin dokuz yüz on ikide Bolayır'da savaşıyorlar birlikte. E, bin dokuz yüz on üçte de Nuri Conker Zabit ve Kumandan adında bir kitap yazıyor.
Evet.
Yani yaptığı manevraları yazıyor. Askeri taktikleri ve Osmanlı hükümetinin o dönemdeki duruşunu e, yazıyor. Ve bu kitap e, bin dokuz yüz on dört yılı Nisan ayında basılıyor. Atatürk arkadaşına çok değer veriyor. Görüşlerine, fikirlerine çok değer verdiği için o da ona karşılık olarak Atatürk ilk kitabıdır bu. Atatürk yedi kitap yazmıştır.
Yazdığı ilk kitap.
İlk kitapta e,
Zabit ve Kumandan ile Hasbihal.
Hasbihal, yani arkadaşına karşılık e, cevap veriyor ve Atatürk'ün ilk kitabı olarak da yayınlıyor. Bu kitapta zaten ikisinin de e, derlenmiş hali, kısacık da olsa halleri var.
Peki e, kitabın şimdi sizin biliyorum önemli bir çalışma, ne kadar süre içerisinde çıktığını da merak ediyorum açıkçası. Nasıl bir çalışma aşaması geçirdiniz? Bu anlamda Nuri Conker'in galiba torunundan da bazı belgelere ulaştınız. Hatta ilk kez karşı
Evet.